Bugün 3 Şubat 2022, günlerden Perşembe. Yeni yetişen iki tane gencimiz türküye heves sarmışlar. Bize herisi birer türkü söyleyecek. Başta Yiğit Salih Polat söyleyecek. Efendim, hoş geldin Yiğit Salih Polat.
Hoş bulduk.
Efendim, peşinden Yasin Yıldız söyleyecek. Bunları zevkle dinleyeceğiz. Ben de sazımla çalabildiğim kadar eşlik edeceğim. Hangi türküyü bize Yiğit söyleyeceksin?
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden.
Evet, Bir ay doğar ilk akşamdan geceden.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem, neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kış üşümüş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem, neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar kış üşümüş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben?
Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben.
Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem, neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kış üşümüş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz gönlün bende yok idi, neydem, neydem yok idi. Niye yoldan şaşırdın beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar harami, açma yaramı, perişanım ben.
Niye doğru yoldan şaşırdın beni, dağlar harami,
açma yaramı, perişanım ben.
Efendim, teşekkür ediyorum. Sesine, yüreğine, diline sağlık. Sıra geldi Yasin Yıldız'a. Bakalım o bize ne okumak ister?
İlahi.
İlahi oku bakalım. Sen oku, ben takip edeyim. Bakalım neymiş okuyacağın ilahi.
Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, dertlerime Gül Ahmet'im. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse. Olacak sensin tek çare, kollarına Gül Ahmet'im. Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, dertlerime Gül Ahmet'im.